Destek verdi.
Tepsimiz o yerini alıyor. Bir alkış da buna gelsin.
Dev tavada sucuklu yumurta rekor kırdı, gastronomi festivali başladı. Afyonkarahisar'da 7. Uluslararası Gastro Afyon Turizm ve Lezzet Festivali başladı. Festival alanında kurulan dev tavada pişirilen 1930 kilogramlık sucuklu yumurta Guinness Dünya Rekorları kitabına girdi. Vali Kübra Güran Yiğitbaşı, Motor Sporları Merkezi'nde düzenlenen festivalin açılışında yaptığı konuşmada, bugün şehirlerin dünya üzerinde yalnızca coğrafi birer konum olmanın ötesinde, kendi özgün kimliklerini ve hikayelerini dünya sahnesine taşıyan birer marka kent olarak konumlandığını söyledi. Eşsiz lezzetlerini ve binlerce yıllık gastronomi mirasını marka kimliği olarak benimseyen Afyonkarahisar'ın mutfağıyla gönüllere ve akıllara kazınan bir şehir olma vizyonunu kararlılıkla sürdürdüğünü vurgulayan Yiğitbaşı, şöyle konuştu.
Bugün şehirler dünya üzerinde yalnızca coğrafi birer konum olmanın ötesinde kendi özgün kimliklerini ve hikayelerini dünya sahnesine taşıyan birer marka kent olarak konumlanmaktadır. Bu kavram bir şehrin sahip olduğu tarihi, kültürel ve doğal zenginlikleri stratejik bir değere dönüştürerek onu uluslararası arenada daha tanınır ve tercih edilir bir merkez haline getirmeyi de amaçlamaktadır. Afyonkarahisar'ımızın da eşsiz lezzetlerini ve binlerce yıllık yemek mirasını bir marka kimliği olarak benimsemiş, mutfağıyla gönüllere, akıllara kazınan bir şehir olma vizyonunu kararlılıkla sürdürmekteyiz. İşte bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz 7. Uluslararası Gastro Afyon Festivali bu vizyonun en somut adımlarından biridir. Bu festival sadece bir lezzet şöleni değil, aynı zamanda şehrimizin gastronomi alanındaki güçlü marka değerini pekiştiren, bu kimliği tüm dünyayla paylaşan aslında stratejik bir buluşmadır. Bu buluşmanın heyecanı aynı zamanda tarihimize, kültürümüze ve sofralarımıza olan derin bağlılığımızın, gururumuzun ve sevdamızın da bir nevi dışa vurumudur.
Sucuklu yumurta, Guinness Dünya Rekorları kitabına Afyonkarahisar'da girdi. Konuşmaların ardından il protokolü, Guinness Dünya Rekorları kitabına girmesi için festivale katılan 30 şefin ve sponsorların desteğiyle 25 metrekarelik dev tavada 1 ton sucuk, 15.000 gezen tavuk yumurtası, sıvı yağ ve tuzun kullanıldığı sucuklu yumurtanın startını verdi. Guinness World Records Türkiye hakemi ve temsilcisi Şeyda Subaşı Gemici, denemenin belirlenen standartlara uygun yapıldığını belirterek, dünyanın en büyük sucuklu yumurta rekoru için verilen minimum ağırlık rakamı 1000 kilogram belirlenmişti. Şimdi bugün tarttığımız sucuklu yumurtanın ağırlığı 1930 kilogram olarak belirlenmişti.
Dünyanın en büyük sucuklu yumurta rekorunu kırabilmek için Guinness World Records'tan minimum verilen ağırlık sayısı 1000 kilo idi. 1000 kilo olarak belirlenmişti.
Şimdi bugün tarttığımız sucuklu yumurtanın ağırlığı 1930 kilo olarak belirlenmiştir.
Sucuklu yumurtanın Guinness Dünya Rekorları kitabına girdiğini ve tescillendiğini açıklayan Gemici, belgeyi Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal'a teslim etti. Köksal da Afyonkarahisar'da yapılan 1930 kilogramlık sucuklu yumurtayla dünya rekoru kırdıkları için çok mutlu olduklarını ifade etti. Festival alanında açılan standlarda katılımcılara Afyonkarahisar'ın yöresel lezzetleri ikram edildi. Programda workshoplar, tadım etkinlikleri, paneller, yarışmalar ve çocuk etkinlikleri de yapıldı.
Şu an çok mutluyuz. Biz 1000 kiloyla yola çıkmıştık ama 1930 kiloyla dünya rekorunu kırdık. Afyonkarahisar'ımızın adını bir kez daha duyurduk. Bunun için çok mutluyuz.